Gitme o güzel geceye usulca. İhtiyarlık yanmalı ve saçmalamalı gün kapandığında. Öfkelen, öfkelen ışığın ölümünün karşısında. Akıllı adamlar bilmelerine rağmen karanlığa gömüleceklerini sonlarında, sözleri şimşek çaktırmamış olduğu içindir ki onlar gitmezler o güzel geceye usulca. Ve sen, benim babam, hüzünlü tepede, orada yalvarırım lanetle ve kutsa beni acımasız gözyaşlarınla. Ama gitme o güzel geceye usulca. Öfkelen, öfkelen ışığın ölümünün karşısında. Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü mevzumuz sinema tarihinin en etkili 10 filmi. Yıldızlar Arası, Christopher Nolan. Bilim kurgu denince akla gelen ilk filmdir Yıldızlar Arası. Kaç kere izlediğimi bilmediğim tek filmdir aynı zamanda. Bunun sebebi belki de Christopher Nolan ile tarzlarımızın aynı olmasıdır. Zamanın o baş döndüren varlığı ve bacaklarımızı açıp beklemek zaman tarafından becerilmeyi. Zamanın o büyüleyici karmaşası kitaplarımda vazgeçmediğim bir konudur. Christopher Nolan tarafından yönetilen epik bilim kurgu türündeki 2014 yapımı bir ABD filmidir. Yakın bir gelecekte tahıl ürünlerinin ölmesine neden olan bir küf yüzünden medeniyet gerileyerek tarım toplumu seviyesine düşmüştür. Ve aynı zamanda eski bir NASA pilotu olan Joseph Cooper ailesiyle birlikte yaşamaktadır. Dediğimiz gibi Cooper eski bir uzay pilotudur ve o günlerini özlediğini filmin her sahnesinden hissettirir bize. Bunda kızı Murphy'nin uzaya ve bilime olan merakının payı da büyüktür. Kuraklık, toz fırtınaları ve tarımın ölümün pençesinde çırpınıyor olması insanları bilimden uzaklaştırıp tarımcılığa yönlendirmiş olması bilim çalışmaları yapılan bir üssün oldukça gizli bir yerde yapılmasına neden olmuştur. NASA'nın halkın gazabına uğramamak adına çalışmalarını yapmış olduğu bu gizli yeri Cooper, kızı Murphy sayesinde bulur. Kızının sürekli hayalet diye sayıklıyor olması ve odasında olan garip olayları babasına açması ve en nihayetinde yer çekiminin de etkisiyle tozların zeminde Morse alfabesi oluşturması ve o koordinatların onları uzay çalışmalarının gizlice yapıldığı NASA'nın üssüne götürür. Olaylar orada başlar. Bilim ekibinin bir pilota ihtiyacı vardır ve o pilot da yani Cooper da ayakları ile onlara kadar gitmiştir. Profesör daha önce de tanıdığı Cooper'dan daha iyisini bulamayacağını bildiğinden teklifi ona sunar. Zaten eski günlerin aşkıyla yanıp tutuşan Cooper bu teklifi düşünmeden kabul eder halde bekler. Fakat kızı Murphy babasının gitmesine pek sıcak değildir. Hayat anlamsızdır ve biz insanlar, daha doğrusu anlamsızlığın bu acımasız pençesinde can çekişen bazı insanlar anlam denen şeyin peşinden sürüklenmek için can atarız.
Cooper da öyle. Dünyanın hastalığın pençesinde can çekişiyor olması Cooper için oldukça iyi bir anlam arayışıdır. Bu yüzden Interstellar bir filmden, özellikle bir bilim kurgu filminden daha fazlasıdır. Bizim işimiz Cooper'ın neden öyle bir karar aldığını anlamaya çalışmaktır. Bir anlam arayışıdır Cooper'ın kararları ve kızına olan sevgisidir zamanı büken. Zaman görecelidir. Uzay zamanı da, algılanan zaman da. Bu yüzdendir bütün döngüler ve o döngülerde sıkışıp kalan bizleri güzel ya da kötü şeylere maruz bırakmak da yine bizim elimizdedir. Bir dizide, ileride incelemesini yapacağımız bir dizide şöyle bir cümle işitmiştik. Zaman düz bir çemberdir. Bu yüzden yaptığımız ya da yapacağımız her şeyi tekrar tekrar yapacağız. Sevginin zamanı büktüğü anlam arayışını bir bilim kurgu filminde de bulacağımızı gösterir bize film. Hans Zimmer'ın yapmış olduğu eşsiz müziğin de hakkını vermeli. Bir sürü ödül almış olsa da o ödüllere değinmek bizim işimiz değildir. Bizim işimiz gitme o güzel geceye usulca. İhtiyarlık yanmalı ve saçmalamalı gün kapandığında. Öfkelen, öfkelen ışığın ölümünün karşısında demektir. Interstellar, muhteşem konusuna şiir yazılacak kadar büyük, en büyük bir başyapıt. Büyük şeyler sona erer, küçük şeyler baki kalır. Toplum böylesine parçalanmaktansa yeniden bir araya gelmeli. Sadece doğaya bak ve hayatın ne kadar basit olduğunu göreceksin. Bir zamanlar olduğumuz yere dönmeliyiz. Yanlış tarafa döndüğün noktaya. Hayatın ana temellerine geri dönmeliyiz suları kirletmeden. Deli bir adam size kendinizden utanmanızı söylüyorsa ne biçim dünyadır burası? Evet, biliyoruz bir delinin haykırışının Stalker'a değil nostaljiyeye ait olduğunu. Fakat bizim işimiz kelimelerle ve kelimelere raks ettiren Tarkovski'nin içsel dünyasına inmek. 1 artı 1'in yine 1'e eşit olmasıdır onun sineması. Ödül kaygısı taşımadan yapmasıdır işini ve eleştirileri bir kulağından girip ötekinden çıkması kadar önemsememesidir. Tarkovski'yi büyük, en büyük kılan da budur. Yani 1 artı 1'in yine 1 etmesi. Stalker'a gelecek olursak yine kelimelerin gücüne sığınacağız. Herkesin bildiği gibi 1979 yapımlı bir Tarkovski filmidir. Evet, herkesin bildiği yalnızca bunları söyleyebiliriz. Öteki kısmı da yine kendi bildiğimizi yazıp okumak olacak. Arzudur insanı sürükleyen bilinmezliğin peşinden. Bilmemektir doğuran bir takım şeyleri. Bilmemektir koca bir kaya ve onu tepeye çıkarma çabasına iten bizi. Bir anlamı olmalı bu anlamsızlığın ve bize düşleneni değerli kılmalı. Eşikten çıkarmalı kafayı ve olanı ya da olmayanı görmeli.
Her şey anlamını yitirip karanlığa gömülmeden kaldırmalı kafayı masanın altından ve görmeli yıldızların ihtişamını. Esasında film hakkında söyleyeceğim her şeyi kelimelerin bana müsaade ettiği kadar söyledim. Ama durağan bir film olduğunu da belirtmek istiyorum. Keza herkesin hoşuna gitmeyebilir. Deli bir adam size kendinizden utanmanızı söylüyorsa bu ne biçim dünyadır? Gemide, Laleli'de Bir Azize, Kış Uykusu, Yeraltı, Eşkıya, Tabutta Röveşata gibi birçok güzel film bulunur sinemamızda. Fakat Tolga Karaçelik'in yönetmenliğini yaptığı, Nadir Sarıbacak gibi usta bir oyuncunun oynadığı 2015 yapımlı Sarmaşık filmi tüm zamanların en iyi film listemde yer almayı başarmış bir filmdir. Gerek atmosferi, gerek içsel sahnelerin psikolojik çatışmayı had safhaya çıkarması filmi özel kılan etkenlerden birisidir. Filme geçmeden Tolga Karaçelik için diyeceğimiz birkaç şey olduğunu belirtmek istiyoruz. Gişe Memuru ve Sarmaşık gibi çok sevdiğimiz iki güzel filmin yönetmeni Tolga Karaçelik, popülaritenin gölgesi altında ezilmemek adına vasat denecek işlere mecburen imza atsa da potansiyel olarak en tepede yönetmenlerden birisidir. Popüler olana, arz ve talebin ayaklar altına çekilmesine, sanat anlayışının düşmesine değinmemin haklı gerekçeleri var. Varoluşçu bir yazar olarak bu durumu uzun yıllardır yaşıyor ve popülaritenin gölgesi altında eziliyorum. Fakat tarzımdan hiçbir zaman ödün vermedim. Vermeyeceğim. Geçimimi sağlamak için köle gibi çalışmayı da göze aldım ki bu durum beni besliyor. Her neyse, dönelim film için yazmış olduğum şu yazıya. Güzel eserlerin üstü tozludur ve hep kenara atılmışlardır. Popülarite ve mutlak güç ezer bu tür eserleri. Tıpkı ben gibi. Ama yine de bu ezici güç öldüremez bu eserleri, güçlendirir. Tıpkı şarabın yıllara daha fazla güzelleşerek kafa tutması gibi. 1-2, 1-2 duyurur saatin tiktakları kendisine. Yürürsün ve belirginleşir sesler ve döver bilincini. Bir çiçek açar yol kenarında. Belki de hep oradaydı ama yeni görmüşsündür onu. Az sonra tiktakları en yüksek perdeden duyurur kendini ve solar çiçek ve artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Fazla vardır hayatında. Saatin amansız ve yüksek perdeden kendisini duyuran tiktakları fazladır. Ve silinir yol kenarı ve çiçek ve yol. Fazla vardır hayatında ve fazla olan siliktir esasında. Filmin son sahnesindeki salyangozlar gibi ufalanır ve yolunu kaybeder insan ruhu. Sarmaşık, Tolga Karaçelik. Aşk üzerine kısa bir film. Kieślowski, 1988. Bir şey vardır karanlıkta insanı kendisine çeken. Bir şey vardır o karanlıkta kalmak, kalıp çıkmak istemeyen.
Kieslowski o bir şeyin açığa çıkma ihtimalinin bile büyük bir hezeyana yol açtığını tüm çıplaklığıyla aktarmış. İnsan bir şey arzular ve kafasında yaratır onu. Zamanla biri o bir şeye dönüşmeye kalkışır. Ama asla dönüşmemeli o şeye. Ancak karanlıkta güzeldir ve asla benzemez ona biri. Orada, karanlıkta güzeldir. Bir çift meme göstermeden de çok güzel, en güzel aşk filmi yapılabilirmiş. Bu filme çoğu insan saplantılı bir aşk filmi olarak bakabilir. Fakat Tomek'in Magda'ya olan bakışları bile saf bir aşktır. Tomek kafasında aşık olabileceği bir Magda yaratmıştır ve onun varlığını düşünmek bile başını döndürür. Günün birinde kafasında yaratmış olduğu Magda'yı tehdit edercesine bir Magda çıka gelir ve ürpertir Tomek'i. İşte aşk budur. İçindeki müziği yitirmemek, düşlenen güzel şeye ulaşmayı istememek. Vahşiler, Scott Cooper, 2017 yapımlı bir western filmidir ve aynı zamanda Christian Bale gibi usta bir oyuncunun en beğendiğim filmidir. Elbette buna katılmıyor olabilirsiniz haklı olarak. Haklı olarak diyorum çünkü Machinist, Soluk Mavi Gözler, American Psycho, Prestige gibi büyük filmlerde daha büyük rolleri oldu. Fakat bu bir zevk meselesi ve zevkin insanı itmiş olduğu bakış açısı meselesidir. Bir soykırımın hikayesi ancak bu kadar cesurca yazılır ve yönetilebilirdi. Beyaz adamın buğday tenli adama yaptıkları. Bale'in hayat verdiği Kaptan Joseph bir askerdir ve son görevi bir kabilenin reisi olan Şef Sarı Şahin'i kendi topraklarına götürmektir. Hastadır Sarı Şahin ve topraklarına gömülmek ister. Kaptan Joseph ise yerlilerin tam bir düşmanıdır ve istemese de bu görevi almak zorunda kalır. Yolculuk başlar. Bu yolculuk esasında kaptanın içsel bir yolculuğa çıkmasına da neden olur. Beyaz adamlar ülkeye gelmeden önce yerlilerin kendi aralarındaki mücadeleler yine kendi aralarındaydı. Beyaz adamlar geldikten sonra buğday tenliler ve beyazlar arasındaki mücadeleye dönüştü. Buğday tenlilerin nasıl yok edildiğini, nasıl acılar çektiğini görür bu yolculukta ve göreve çıktıktan sonra başka bir adama dönüşür. Artık asker olan bir kaptan değildir. Sadece bir insandır Joseph. Hostiles, Scott Cooper, 2017. İkinci bölüme kalan filmler: Fight Club, Mandalina Bahçesi, Ucuz Roman, Piyanist ve Kan Dökülecek. Buraya kadar gelmeyi başardıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ben Mehmet Ekinci. Varoluşçu bir yazar. Kalın sağlıcakla.